Merhabalar, ben Evren Bolgün. Kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık otuz yıllık ekonomi ve finans dünyasında geçen kariyerimden bahsetmek isterim. Şöyle ki, yani ticari taraftaki özel bankaların birçok kademesinde orta ve üst yönetici pozisyonlarında çalıştım. Bu bankaların içerisinde fon yönetimi, yani para yönetimi, hazine başta olmak üzere risk yönetimi iki bin bir krizi sonrasında Türkiye'de ve portföy yönetimi özellikle ilgi alanlarım içerisinde oldu. Türev ürünlerin fiyatlanması, bir takım bankaların aktif pasif tarafındaki projelendirmeler ve üst yönetim yönetim kuruluna bağlı olarak yapılan e, uzun yıllar raporlama faaliyetleri içerisinde geçen bir otuz yıl. Son yaptığım girişimcilik tecrübesiyle birlikte portföy yönetimi şirketi kurarak ve yabancılara devrettiğim bir şirketim oldu. Buradaki e, tecrübe de tabii önemli bir katkı sağladı e, otuz yıllık kariyerin içerisinde. Son beş altı yıl içerisinde tamamen kendime danışmanlık ve eğitim alanlarına vermiş durumdayım. Burada üniversitedeki kariyerin verdiği bir ikinci avantaj da aslında var. Onu da kullanarak hem reel sektör şirketlerindeki üst yöneticiler başta olmak üzere hem orta kademedeki finans, ekonomi alanlarında uzmanlaşmak isteyen üst düzey ve orta kademedeki yöneticilere otuz yıllık kariyer bilgilerimdeki tecrübeleri paylaşarak şirkete değer katmaya, onlara da kariyerlerinde yeni bir fırsat ya da yeni bir yol açmaya çalışıyorum. otuz yıllık zaman diliminde basın tarafında da özellikle ekonomi televizyonculuğu alanında önemli tecrübelere sahip oldum. Hafta içerisinde yapmış olduğum bir iki düzenli programla artı radyo kanalında haftalık bazda yaptığım ekonomik yorumlar ve çeşitli gelişmeleri dinleyicilerle paylaştığımız canlı programlarla özellikle dinleyicilere ekonomiyi daha çok sevdirecek alanlarda teoriden uzak, pratikten daha yakın çalışmalarla bir araya gelme fırsatımız oldu.